Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ben yine şöyle ufak bir balık gezintisine çıkıyorum. İstikametim gene Kara Ömerli. Bu Kara Ömerli kafama takıldı. Gidiyorum geliyorum boş geliyorum. Gidiyorum geliyorum boş geliyorum. Acaba su biraz yükseldi mi? Gideyim bakayım, bir daha kontrol edeceğim. Günü değerlendireyim dedim. Şöyle bir gündüz. Hatta şu an öğlen vakti. 4-5 saat bir takılıp geleceğim. İnşallah balık da tutarım bu sefer. Kara Ömer'den bu sefer bir türlü balık alamadım ya. İnşallah bu sefer alırım. Gidiyorum bakayım. Ulan bu yolu yaptıkları da ne kadar güzel oldu ya. Ta nerelere dolanıyordum. Şimdi buradan kestirmeden hem de çok rahat bir şekilde, trafik de yoğun değil. Geçip gidiyorum. Buradan da geçerken illaki bu stadı kaydetmesem olmuyor. <laughs> Ulan bir adam akıllı bir takımımız kalmadı ya. Bir Demirspor vardı. O da gelene gidene yeniliyor. Dün gene yenilmiş. 3 tane gol at, arkasından 5 tane gol yiyor. Ne demek bu, ben ne bilmiyorum ki. Adana Spor biraz transfer falan yaptı ama dur bakayım o ne yapacak. Ulan bu derede de bayağı su var ha. Balık da var mı acaba? Evet, Karaömerli köyünü geçtik. Şimdi hemen arka tarafından yukarıya çıktıktan sonra arkadan aşağı doğru iniyoruz. Irmak yatağı henüz kapanmamış. Su yükselmediği için tabii. İnşallah akıntı yoktur. Biz onu hesaplamadık ama eğer akıntı da yoksa iyi olur. Yoksa bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Hele bir aşağı inek bakayım. Nedir durum? Böyle uzaktan göründüğüne göre akıntı yok. Hala da su bayağı düşük burada ya. Ben biraz yükselmiş midir acaba düşünüyordum ama daha düşük. Daha ırmak yatağı orada. Akıntı da buradan ağrı belli olmaz. Mecbur oraya varıp bakacağız. İnşallah akıntı yoktur fazla.
Hele bir gidelim bakayım. Ulan bu yollar biraz daha mı bozulmuş ne diyor? Şuna yavaş yavaş. Gidelim bakayım. Evet arkadaşlar, geldim. Akıntı yok. Su yükselmiş. En son geldiğimde bayağı bir aşağıdaydı. Buradan oltalarımı atmayı düşünüyorum. İki araç daha var. Onlar balıkçı mı, öyle pikniğe mi geldiler bilmiyorum. Evet, ben oltalarımı atacağım. Evet arkadaşlar, oltalarımı attım. Beklemeye başladım. Hava güzel, su güzel. İnşallah balık da çıkarsa çok güzel, daha da güzel olur. Bekliyoruz bakalım. Evet, herhangi bir vuruş yok. Bekliyoruz bakayım.
Burada akıntı olmayacağını bilsem cumartesi günü akşamdan buraya kampa gelirdim. Çadırımı kurardım geceden. İşte bu suyu arada bir açıyorlar, akıntı oluyor. Şu an yok, güzel ama işte akşam da olmayacağını bilsem burada bir gece balıkta kalırım. Çadırımı, sobamı komple getiririm ama işte bilemiyorum. Bir de akıntı çıkarsa rezil olursun. 10 numara yer. Şu an kış ayında olduğumuz için pek balık vuruşları yok. Buraya bu sene 3 sefer mi geldim? 4 sefer mi? Hacı? Hiç balık alamadım. Bekliyorum bakayım. Kısmetten öteye geçilmez. Kısmet de varsa tabii ki döner dolaşır oltanı bulur. Yoksa da yapacak bir şey yok. Geldik, hevesimizi aldık. Buna şükür der çeker giderik. Mantarlı oltamıza da herhangi bir şey vuruş yok. Tık bile demiyor. Yem olarak ekmek hamuru yaptım. Bir de solucan takıyorum. Her ikisine de vuruş yok. Sahte mısır da var. Ona da vuruş yok. Bekliyoruz bakayım. Teyyara gidiyor. <laughs> Evet. Bekleyiş hala devam ediyor. Maalesef herhangi bir vuruş yok. Oynama yok. Nasıl attıysam öyle duruyor. Ya burada balık yok ya da balık oynamıyor. Yani yemden desek 3 çeşit yem var. Mısır, hamur, solucan. Neyse buradayız bakayım daha ya. Bekliyoruz.
Gece buraya geleceksin, şu düzle çadırını kuracaksın. Oltaları da şuralardan şöyle dizeceksin. 10 numara 5 yıldız. Gündüz belki balık çıkmıyor ama gece çıkabilir mi acaba? Çünkü kışın genelde gece verim olur. Gündüz biraz nasıl oluyorsa balık oynamıyor yerinden. Ya da yemlemek lazım. Yemledikten sonra da bayağı bir beklemek lazım. Benim de zamanım yok. Bekliyoruz bakın gene de. Belki kör bir balık gelir. <laughs> Yoksa oldukça balık veren bir yer burası arkadaşlar. Şu özellikle şu evin altı. Yani kiloluk balığı verir her sene. Yani birçok videoda görmüşümdür veyahut da duymuşumdur. 4 kiloluk, 5 kiloluk, 6 kiloluk balıkların çıktığı bilinen bir yer yani. Ama şu an ne hikmetse benim kısmetim yok demek ki burada. Benim bu sene buraya gelişim 3. sene mi? Yok, 3. sefer mi? 4. sefer mi? Nece? Ama ben zamanında gelmiyorum demek ki. Neyse, gene de kısmetten öteye geçilmez. Beklemeye devam. Yoksa bu güzel günün tadını çıkarıyorum. Arkadaşlar zaman bayağı ilerledi. Herhangi bir vuruş yok. Herhangi bir atlama bile yok. Balık atlayışı yok yani. Yine de bekliyorum. Şöyle bir saat daha bekleyeyim diyorum. O dolmayı toplayıp giderik. Öyle gezintiye çıktım ben de. Bu neymiş lan? Ağaç.
Acaba diyor yani bir son dakika mı dakika hani akşam vakti de geliyorum. Vuruş olur mu diye bekliyoruz ama pek ümidim de kalmadı artık. Bekleyeyim ben bir saat daha buradayım. Bekledik, bekledik, bekledik. Maalesef balık, muluk yok. Bir balık belirtisi de yok. Suya bak, çarşaf gibi oldu. Maalesef bugün de kısmetimizde balık yokmuş diyelim. Çünkü yavaş yavaş gitmem lazım. Gece işe gideceğim. Anca giderim eve, biraz da istirahat ederim. İnşallah başka bir balık macerasında görüşmek üzere.